Berk. Berk.
Benim.
Gelsene. Neler aldın göstersene bana da. Ya, sana çok yüklendim biliyorum. Ama iyi değilim ben bu aralar, görüyorsun yani. Bir de Nazım bir tek sana geçiyor. Yani hep öyleydi. Özür dilerim. Film izler miyiz?
Bir duş alayım.
Tamam. Ben patlamış mısır da yapıyorum o zaman. Senin sevdiğin şekilde.
Beliz, çıktım banyodan. Sen filmi hazırla.
Berk, bunlar ne?
Beliz, ben...
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.